Sahaya aynı beklentiyle çıkacak iki takımın karşılaşmasını izlemek için birlikteyiz. İki takım da buradan üç puanla ayrılıp turnuvaya güzel bir başlangıç yapmak istiyor. Maç öncesi hazırlıklar muhteşemdi.
Kötü pas.
Şimdi sıra maçın kendisinde. Bugün hızlı bir başlangıç yaptık.
Aldım mı?
Bu segmentte genelde yaratıcı ve golcü yeteneklere odaklanıyoruz.
Alamadım.
Ama ben defans oyuncusu Lilian Thuram'dan bahsetmek istiyorum. Gökhan, bana sorarsan gelmiş geçmiş en iyiler arasında. Güçlü, atletik, her işin ehli.
Mükemmel, kusursuz bir savunmacı.
Evet, bence yeterince takdir edilmiyor.
Çok iyi zamanlama. Mükemmel bir müdahale. Muhteşem. Güzel fırsat. Bitirebilir mi?
Çok güzel be.
Ağları buluyor.
Evet, bir kez daha sahnede. Nasıl bir yetenek olduğunu anlayınca artık şaşırmamaya başladım.
Camalakka.
Çok ama çok basit.
Dın dın dın.
Kaçınılmaz bir son.
Camalakka. Cing cing cing.
Görsel şölen olmasa da olur.
Hadi lan.
İşleri karmaşıklaştırmaya gerek var mı?
Galatasaray öne geçiyor. Çok değerli bir gol.
Deplasmanda öne geçmeleri çok iyi oldu.
Ah. Sağırlamaydı.
Taraftarın ev sahibi takımdan bir karşılık bekleyeceği kesin.
Hadi.
Top Lionel Messi'de. Şut şansı.
Oğlum o nasıl bir pas? Lan Eto. Eto. Eto.
Takım arkadaşını yolladı. Evet, erken gelen bir gol. Maçta bir sıfırlık skor var. Lionel Messi. Vieira. Clarence Seedorf.
Hadi be.
Çeyrek saati geride bıraktık. Lionel Messi ile top. Güzel okudu. Ronaldinho. Clarence Seedorf topu aldı. Seedorf tehdit yaratmaya çalışıyor. Lionel Messi ile top. Yaya Toure rakibi toptan uzaklaştırıyor.
Aldım mı? Aldım mı?
Savunmada kalite açığa çıktı ama bu onunla son karşılaşmaları olmayacak.
Evet. Evet. Hadi be.
Lionel Messi topu aldı. Alessandro Nesta. Karşı atak başladı.
Çok iyi. Hadi be, yetişemedim. Yetişemedim ben sana.
Galatasaray pas isabetliliği sorunları yaşıyor.
Hadi be, çalım atamadım.
Bu konuda bir an önce bir şeyler yapmaları gerek.
Yine inatçı bir savunmayla karşı karşıyalar. Eto'o. Cristiano Ronaldo. Futbolla alakası olmayanların bile tanıdığı bir isim.
Ah.
Ronaldinho bu tarz koşu fırsatlarını çok seven bir isim.
Attım.
Böyle mücadelelere hayır diyemiyor.
Evet, dengeli, kontrollü ve güçlü bir koşuydu bence. Umarım bu enerji arkadaşlarına da sıçrar.
Oo.
Pas geliyor.
Al.
Can sıkıcı bir durum. Samuel Eto'o ne kadar istese de topu ağlarla buluşturamıyor.
Lan oğlum ona niye atayım ya? Manyak mıyım ben?
Cristiano Ronaldo da top iyi düşündü ama hayata geçiremedi.
Aa, al.
Ve pasa müdahale geldi.
Evet.
Pas yerini bulamadı.
Aldın mı? O ne lan? İçimden geçti ya.
Araya girdi. Güzel hamle.
Çok iyi.
Clarence Seedorf. Top sürmeye devam ediyor.
Evet, çok iyi.
Güzel ilerledi.
Ah, Thuram'la eşleşmek kötüydü.
Vieira. Como isabetli paslar yapmayı başardı. Thuram. İlginç bir top geldi.
Hı.
Az farkla da olsa devreye önde girmek her takımı mutlu eder.
Thuram'la ortam açılır oğlum. Manyak mısın sen ya?
Samuel Eto'o.
İyi bir kontratak fırsatı.
Top Vieira'da.
Hadi bir yaram. Hadi bir yaram.
Bale. Aradan bir pas.
Oğlum nereye veriyorsun? Kurban olayım ya.
Eto'o. Güzel oynadı.
Salak mısın nesin ya?
Ronaldinho. Lionel Messi. İyi okudu. Etkili bir hamle.
Hah, gitti.
Lionel Messi kanat koşusunda boşa çıkmayı başardı.
Gitti. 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 Hadi aldım.
Lionel Messi mücadeleden galip ayrılıyor. Güzel bir pozisyonda.
Ah, topukla vermesem be. Topukla vermesem.
Görünen o ki bu ilk devrenin son pozisyonuydu. Çabalar gayet yerinde.
Ortada güzel maç oluyor.
Konuşabileceğimiz bir sürü şey var. Ama aslında yalnızca bir gol görebildik.
Bağlantıyı çok merak ediyorum. Maç akıyor gibi.
İlk yarıda olanlar hakkında düşüncelerin neler?
İlk yarıda izlediğimize göre kazanmayı hak ediyorlar gerçekten.
Çok merak ediyorum.
Etkili kontrataklarla istediklerini elde ettiler.
Galatasaray ilk yarının kazanan takımı olarak soyunma odasına bir farklı üstünlükle gitti.
Kadrosu şiir gibi ha. Yaya Toure'yi de almış.
İkinci yarı başladı.
Şu ana kadar maçın kaderini belirleyen şey atılan gol oldu.
Evet gitti. Abi Thuram ya. Bu Thuram'a geldi mi sıkıntı abi.
Çok güzel bir top. İlerliyor.
Bende de var oğlum Thuram.
Gücünü gösterdi. Eto'o. İddiadan harika bir kurtarış.
Evet.
Ve müdahale geldi. Kaleyi deniyor. Şimdi geriye bakınca zaten muhtemelen sonuç vermeyecek bir girişimdi.
Eto şerefsiz ya. Her türlü vuruyor baba be. Her türlü vuruyor bu herif be.
Hiçbir fırsatı geri çevirmiyor, değil mi?
Ronaldo mu Rijkaard mı? Hadi bakalım. O ne lan? Rijkaard'la eşleşmişti o. Aldım.
Düdük çaldı. Faul.
İndir.
Hücum ekibi baskıya boyun eğiyor.
Cristiano Ronaldo topu korumakta görevliydi ama sıkı bir takip altındaydı.
Davetkar bir top.
Çok iyi be. Kaleye döner. Çok iyi.
Samuel Eto'o. Gareth Bale. Eto'o. Enfes müdahale.
Lan orada bile geliyor vuruyor herif ya. Açıyı kapattım ha.
Ronaldinho. İki tarafın arasında yalnızca tek gollük bir fark var.
Evet. Hadi. Ara pası verdim. Normal pas vermedim ki.
Gareth Bale. Ve aradan yolladı.
Hadi.
Ronaldinho.
Lan oğlum kime veriyorsun?
Clarence Seedorf topu aldı.
Kurban olayım ya.
Çok güzel okudu.
Evet al.
Vieira. Galatasaray şimdiye kadar kartları kapalı oynadı.
Hadi.
Artık işler değişecek mi?
Lan al.
Uzatmalarda ek bir değişiklik hakkına sahip olacakları göz önüne alınırsa yedek kulübesinde biraz hareketlilik beklemek yanlış olmaz.
Bir daha. Hadi. Çekemedim. Çekemedim. Çekemedim.
Ronaldinho topu aldı.
Çekemedim.
Ustaca müdahale. Çok etkileyici.
Aldım.
Can sıkıcı bir durum.
Ver artık. Allah Allah. Ortada yemin ediyorum güreşiyoruz adamlarla.
Yaya Toure.
Kalede.
Evet, çok iyi. Böyle işte.
Adam boşta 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 boşta.
Önüne geçilmez. Amansız bir görüntü ortaya koyuyorlar.
Messi boşta o boyla alır.
Gitgide daha ilginç bir karşılaşma izleyeceğiz gibi görünüyor.
Evet indirdim.
Geçiş hücumlarını daha hızlı oynamaları lazım.
Top kontrolüne tüküreyim senin.
Vieira.
Ronaldinho topu aldı. İyi okudu. Tam da bunu bekliyordu.
Aldım lan.
Yaya Toure.
Arkadaş nasıl paslaşıyor lan bu herif?
Lionel Messi ile top.
Silme geçiyor ya.
Ve müdahale geldi. Clarence Seedorf. Ronaldinho. Pasını verdi. Riskli bir pas.
Ronaldinho'ya vermeye çalıştım ama olmadı.
Yaya Toure.
Aldım mı?
Çok yerinde bir müdahale oldu.
Evet. Ronaldo.
Maçın son on beş dakikasına girmek üzereyiz.
Evet, bir daha. Bir daha. Evet, çok güzel. Gider.
İleriyi gördü.
Abi neye ya Ture'ymiş, kurban olayım ya. İndir.
Messi kaleyi deneyecek.
Evet.
Petrice, Petrice.
Petirçe.
Pişman olabilecekleri bir taktik ama gol için verdikleri çabayı takdir etmek gerek.
Evet, çok iyi be. Ah ah ulan ah.
İstediğini başaramadı.
Lan oğlum ya, süper cancel yapıyorum.
Etkileyici adımlar. İnanılmazız ama savunma bu seferlik izin vermedi. Gullit. Gareth Bale.
Teknik direktör sinirli. Takım açıkça öngörülebilir bir oyun sergiliyor.
Evet, depar atan oyuncunun hayalleri suya düşüyor.
Al.
Kötü bir planın daha bile kötü uygulanışını izledik.
Lan oğlum versene lan. Yemin ediyorum ya, bu nedir ya?
Thuram ön sezilerini devreye sokuyor.
Vur abi vur.
Uzaklaştırmayı başardı.
Saçma sapan işler yapmaya başladı bizim oyuncular.
Ronaldinho topu aldı. Güzel gördü, arkadaşını yolladı.
Ah. Ah.
İyi oynadı. Tehlikeyi önlemeyi başardı.
Lan oğlum yemin ediyorum ya.
Maçın sonuna yaklaşırken skor bir sıfır.
Evet.
Otobüsü çekme vakti.
Aradan çok güzel geçti.
Bir gollük farkı tehlikeye atmaları pek mantıklı değil.
Bir daha pas, bir daha.
Seedorf. Güçlü ve kararlı. Muazzam bir savunma izliyoruz.
Donma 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 donma, şaka yapma bize.
Evet, galibiyeti güvence altına almak için maçın sonunu getirmeleri yetecek desek yanlış olmaz.
Hadi be. Evet işte bu. Tertemiz. Kılçıksız. Vur. Vur baba, vur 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 vur.
Resmen hoşuna gitti.
Evet.
Mücadeleyi sevdiği ortada.
Oh.
Hakem karşılaşmayı bitiren düdüğü çaldı.
Çok güzel maçtı be. Bağlantıyı çok merak ediyorum abi. Çok pozisyon vermedik ama
Mükemmel bir sonuç. Bu sınavı tam puanla vermeyi başardılar.
biz buna iyi diyoruz işte. Ne yapalım?
Peki bugünkü maçla ilgili ne söyleyebilirsin?
Yokluk. Biz buna iyi diyoruz.
Bu stresli maça çıkmadan önce iyi bir oyun planı
Ah ah. Beş diş oynamayacaksınız var ya. Ortalama oynayan ben bile öttürüyorum sizi. Ülkede ne cevval çocuklar var. dört bininci ya. Herif ya. İkinci klasmandan yukarıya çıkamaz Türkiye'de olsa. Neyse, eline sağlık.